Evet, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Burası Türkiye'nin ilk özel zeytinyağı müzesi. Bina bin dokuz yüz elli yıllarda bir sabunhane olarak yapılmış. Ee, arkada görmüş olduğunuz devasa kazanda zeytinyağı e, sabunu yapımında kullanılan kazandır. Ee, ben şimdi size kısaca e, zeytinyağı nasıl üretilir ondan bahsetmek istiyorum. Bu görmüş olduğunuz sistem eski geleneksel taş baskı yöntemidir. Ee, nasıl üretiliyor zeytinyağı? Ee, ilk öncelikle hasat zamanı zeytinler toplandıktan sonra e, fabrikaya getiriliyor. Dışarıda bir aparatımız daha var. Öncelikle zeytin meyvesi yıkanıyor, temizleniyor, taşından toprağından arındırılıyor. Ve meyve çekirdeklerle beraber bu görmüş olduğunuz haznenin içerisine atılıyor. Bunun alt tarafı yekpare granit taştır. Üstteki taşların da her birinin ağırlığı yaklaşık bir buçuk tondur. Zeytin meyvesi bunun içerisinde yaklaşık bir saate yakın eziliyor, kırılıyor ve hamur haline getiriliyor. Daha sonra biz bu kapağı açarak zeytin hamurunu buradaki hazneye alıyoruz. Ve hiç bekletmeden bu görmüş olduğunuz zeytin hamur torbalarının üzerine tıpkı zeytin ezmesi sürermiş gibi her birinin üzerine yaklaşık dört beş kilo ağırlığında zeytin ezmesini sürüyoruz. Daha sonra bu araç, burada düşünün aracı. Bu fotoğrafta da gözüktüğü gibi bakın. Bu torbalar üst üste yerleştiriliyor. Yaklaşık yüz yüz on tane kadar torba vardır burada. Ve her on on beş torbada bir araya bir tane çelik plaka koyuyoruz. Bu çelik plakalarda hem ağırlığın artmasını sağlıyor hem de bu torbaların kaymasını engelliyor. Daha sonra arkadaşlar araç bu presin altına götürülüyor. Bunlar da süper pres dediğimiz presler. Santimetre kareye üç yüz kilogram basınçla bu torbaları sıkıştırmaya başlıyor. Büyük bir tost makinesi gibi düşünün. Ve çıkan karışım burada görmüş olduğunuz borular vasıtasıyla buradaki havuzlara aktarılıyor. Burada bizim yapmamız gereken herhangi bir şey yok. Ee, suyun ve yağın öz kütlesi birbirinden farklı olduğu için geçen süre zaman içerisinde zeytinyağı üst tarafa doğru çıkmaya başlıyor. Biz de üst tarafa çıkan zeytinyağını görmüş olduğunuz maşrapalarla burada görülen küplere aktarıyoruz. Tabii bu anlatmış olduklarım tamamen eski geleneksel yöntemler. Artık bu küpler yerine krom tanklar kullanılıyor. İçerisi oksijen almaz tanklar kullanılıyor. Ve e, bu görmüş olduğunuz sistem çok e, meşakkatli ve zahmetli olduğu için daha çok kontinu sistemlere e, geçilmeye başladı yavaş yavaş.
Şimdi size birazcık da e, zeytinyağında bulunması gereken özelliklerden bahsetmek istiyorum. E, kusursuz bir zeytinyağı elde et, almak için nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bunlardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle arkadaşlar zeytinyağının bir meyve suyu olduğunu unutmayacağız kesinlikle. Nasıl ki biz portakalı sıktıktan sonra direkt suyunu tük- e, tüketebiliyorsak, zeytin meyvesi de aynen sıkıldıktan sonra e, tüketebileceğimiz tek bitkisel doğal yağdır. Bunun için özellikle e, natürel sızma zeytinyağını kullanmanızı tavsiye ediyorum. Nedir natürel sızma zeytinyağı? Asitlik derecesi her yüz gramında maksimum binde sekiz olmayan, yani sıfır nokta sekiz dizem diye tabir ettiğimiz yağlar natürel sızma zeytinyağı, en kaliteli zeytinyağlardır. bir buçuğa kadar olan asitlik derecesi natürel e, birinci zeytinyağlardır. iki nokta üçe kadar olanlar ise natürel ikinci sınıfa giren zeytinyağlardır. Bir de kısaca size e, Riviera zeytinyağından bahsedeceğim. E, Riviera zeytinyağı da arkadaşlar, şimdi fabrikalarda üretilen bütün zeytinyağları maalesef insanların tüketebileceği kadar e, düşük asit değerine sahip olmuyor. Bazıları yüksek asitte oluyor. Bu e, zeytinyağları biriktirip e, rafinasyon işlemine tabi tutarak istenmeyen tat ve koku arındırılıyor ve asitlik derecesi sıfır nokta bire kadar indiriliyor. Ve içlerine bir miktar e, natürel sızma zeytinyağı eklenerek o tat ve kokuyu versin diye e, marketlerde size Riviera yağı diye satışa sunuyorlar. Bizim en önemlisi dikkat etmemiz gereken natürel sızma zeytinyağını nasıl ayıracağız? Öncelikle arkadaşlar koku. Zeytinyağında koku çok önemlidir. Kaliteli bir zeytinyağını kokladığınız zaman e, almanız gereken kokuların başında taze kesilmiş çimen kokusu, yeşil domates yaprağı, enginar, e, badem kokusu alabilirsiniz. Yeşil elma, bu ağacın yetiştirildiği bölgeyle de alakalı olan bir şey. Örnek veriyorum, e, sizin bir zeytininiz vardır. Yan tarafında başka bir çiftçi elma ağacı dikmiştir. O koku ağaca, dolayısıyla ağaçtan meyveye ve e, yağ direkt nüfuz etmektedir.